Aa, merhaba. Hoş geldin. Ben Metanet. Eski videolardan tanışıyoruz. Bu sefer de Coffee Talks serimizle karşınızdayız. Tanıştırayım. Bu da Coffee. Bugün bu arkadaşımız bizimle olacak. Demin araştırma yaptım da Türkiye'deki öğrencilerin muhtemelen yanlış telaffuz ettiği 10 kelimeyi çıkardım. Bunlar nasıl telaffuz ediliyor ve aslında nasıl telaffuz edilmesi gerekiyor? Bunun üzerine bir konuşma yapacağız. Hatta liste yaptım. Bu listemin ilk kelimesiyle başlayalım. İlk kelime aslında ilk kez ben duyduğumda sınıfta öğrencilerim bunu söylediğinde gülmüştüm. Çünkü öğrenciler zannediyor ki bu kelime iki kelimenin bileşimi. O zaman kelimenin kendisini söylemeden ipucu vereyim hangi kelime olduğunu belki siz tahmin edersiniz. İkinci kısmı, yani bu kelimenin son kısmı table kelimesiyle bittiği için, yani ona benzediği için öğrencilerim bunu bence bildiniz hangi kelime olduğunu. Vegetable diye okuyorlar. Aslında vegetable yanlış telaffuz. Onun doğru telaffuzu vegetable. Tekrar ediyorum. Vegetable. Tekrar et bakayım. Bravo. Bir kez daha. Harikasın. Peki sorabilirsin hani niye sonunda table varken bunu table olarak okuyayım? Çünkü bu bir kere table kelimesi değil. Sonundaki able okunan bir ek. O yüzden de vegetable olarak telaffuz ediliyor. Bununla ilgili sıkıntımız yok herhalde, değil mi? O zaman ikinci table ile biten kelimemize geleyim. Hadi bakalım bir düşün bakalım aklına geliyor mu? Table ile biten yine table olarak telaffuz edilen yanlışlıkla. Bu kelime hangisi olabilir? Hani rahat oluyorsun, bir koltuk rahattır mesela, bu ortam rahattır demek istersen comfortable dediğini duyar gibiyim ama sakın söyleme. Çünkü o comfortable. Comfortable. Bu kelimeyi Amerikan İngilizcesinde ve İngiltere İngilizcesinde iki farklı şekilde telaffuzunu duyabilirsin. Bunlardan biri mesela Amerikan İngilizcesinde comfortable, yani comfortable olarak telaffuz ediliyor. Diğeri ise yani İngiltere İngilizcesinde ise comfortable. Comfortable olarak, yani ortadaki o r sesi okunmuyor, söylenmiyor. Sen hangisini istersen, ister Amerikan İngilizcesi, ister British aksanıyla, yani İngiltere İngilizcesi aksanıyla söyleyebilirsin. İkisini bir daha söyleyeyim sana, aklında kalsın. Comfortable, comfortable. Süper. O zaman geçiyorum üçüncü kelimeme. Bu bir tür çerez. Mesela kuru yemişçiden aldığım bir şey. Yüksek protein içerir.
Almond değil o. Çünkü hep almond diye telaffuz ederler. Aslında buradaki L'yi okumuyoruz. Yani L silent, sessiz kalıyor. Peki nasıl okuyoruz? Almond. Almond. Yani L'yi sessizleştirince oradaki A sesi uzun telaffuz ediliyor. Almond. Bu kolaydı. O zaman L'lerden başlamışken yine L'li seslerden devam edeyim. Somon balığının benzeri aslında. Yani hemen hemen birbirine benzer telaffuzda olan bir kelime. İngilizce'de de ona çok benziyor ama orada onu telaffuz ederken öğrencilerim L harfi olduğu için salmon olarak telaffuz ediyorlar maalesef. Ama yine L orada silent yani sessiz olduğu için salmon olarak telaffuz edilmesi gerekiyor. Salmon. Söyler misin? Bir kez daha. Bravo. Harikasın. O zaman L'li kelimelere, L sesinin olduğu kelimelerle devam. Biz şu an ne yapıyoruz? Bravo. Konuşuyoruz. Konuşmak İngilizce nedir? Talk değil o. Talk. Talk. Yine L burada. Sessiz. Talk. A ise uzun. Ama buradaki A sesi değil bu arada. Kapalı bir O sesimiz var. O. Bir de açık O sesimiz var. Onun da işaretini şu an ekranda görüyorsun. Bu uzun O sesini veriyor ama açık bir O. Bazen bunu A ile karıştırıyorlar ama A sesi değil. Uzun O sesi yani A. A. A derken bak dudaklar yana gidiyor. O derken birazcık dudaklar önde. Yani bu iki sesin farkı bu. O yüzden talk ya da talk değil, talk. Talk. Bravo. Bir tane daha L sesi olan kelime. Mesela akşamları işten sonra veya yemekten sonra ağırlık hissediyorsun. Nereye gidiyorsun? Evet, parka gidiyorsun. Ne yapmaya gidiyorsun? Yürümeye gidiyorsun. Peki yürümek İngilizce nedir? İşte o da walk değil, walk. Aynı talk gibi bu da walk okunuyor. Yani L silent, sessiz. Oradaki A değil, uzun açık O sesi, A ve K. Walk. Söyler misin? Bir kere daha. Harikasın. Bravo. Şimdi L'li sesler olan kelimelerden ayrılıp bir sonraki kelimemize doğru hareket ediyorum. Şarkı söylemeyi seven biriysen belki de bu kelimeyi görmüşsündür, karşına çıkmıştır. Türkçesi koro. İngilizcesi bak aynen ekranda gördüğün gibi yazılıyor. Bu yüzden de onu alışkın oldukları için CH harflerinin ç sesi verdiğine alışkın oldukları için choir olarak okuyorlar. Ama aslında o maalesef choir değil, choir.
Evet, hiç benzemiyor değil mi? Choir. CH sesi, iki ses birleşince her zaman ç sesini vermez. Mesela chess, chess'te olduğu gibi. Bazen k sesini verir. İşte o da choir veya chemistry kelimelerinde olduğu gibi k olarak okunur. Oradaki O ve I harflerinin birleşimi de W sesini veriyor. Choir. Söyler misin? Bir kez daha. Bir kere daha tekrar et. Harikasın. Süper. Birkaç şey anlatıyorsun mesela, uzun uzun anlatıyorsun, örnek veriyorsun vesaire. En çok kullanılan şeydir. Mesela vesaire olarak Türkçesi. İngilizcesi de aynen şöyle yazılıyor. ETC olarak yazılıyor ama bazen onu ben Türkiye'deki öğrencilerimden çok duydum. Etc olarak okuyorlar ya da etc olarak okuyorlar. Yani E'den sonra K sesini söylüyorlar. Etc. Aslında bu etc. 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 T. K sesi değil. Bir daha söyleyeceğim. Benden sonra sen tekrar edeceksin. Anlaştık mı? Süper. Aa, Kofi de bizi dinliyor. Galiba o da bir şeyler kapacak bu gidişle. Söylüyorum. Etc. Etc. Şimdi sıra sende. Bir kere daha. Harikasın. Çok hızlı gidiyoruz ama. O zaman başka bir K ile yanlış bir şekilde telaffuz edilen kelimemize geçiyorum. Bu arada bu o kahve değil ama şimdi söyleyeceğim kelime de bir kahve çeşidi. Acı, küçük. İşte o espresso değil. Çünkü onu express kelimesiyle bağdaştırıp herhalde espresso diyorlar ama o espresso olarak telaffuz ediliyor. Bak, espresso deme. <laughs> Herhangi bir kafeye veya coffee shop'a gittiğinde espresso deme. Özellikle de yurt dışında bunu yapacaksan gülerler en iyi ihtimalle. İşte telaffuz edelim bir daha o kelimeyi. Espresso. Bir daha söyleyeceğim. Espresso. Şimdi sıra sende. Süper. Bir kere daha. Bak, espresso'dan daha kolaymış değil mi telaffuzu? Espresso. Harika. Sona iki tane kelimemiz kaldı. Bu kelimeler birbirine çok benziyor. Çünkü hemen hemen yazım şekli de aynı. Biri 3 harften, diğeri 4 harften oluşuyor. Yani bir harfi yazılışında farklı. Önce kısa olanından başlayayım. Bu bir zamir. İyelik zamiri. Birinci şahıs çoğul. Yani our. Evet, bunu birçok öğrencim or olarak okuyor. Maalesef or olarak okuyorlar ama o aslında our.
Hour. Bu da aynı şekilde British aksanı ve Amerikan aksanı ile telaffuz edecekten farklı olabilir. Mesela film izlerken mesela British aksanı ile olan İngiliz yapımı, İngiltere yapımı filmleri izleyeceksen Crown gibi. Orada hour sondaki r sesini duymayacaksın. Çünkü onlar hour olarak telaffuz ediyorlar. Yani 3 tane sesli harfin dizilimi ile telaffuz ediyorlar. A, U, Ö yani schwa, nötr sesi telaffuz. Üçünü birlikte telaffuz ederek söylüyorlar. Hiç sessiz harf yok onların telaffuzunda. British aksanından bahsediyorum. Hour olarak söylüyorlar. Söyleyebilirsin. Ama Amerikan aksanında ise sonuna r sesini getiriyorlar ve hour, hour olarak okunuyor. Yani önce yanlış söylediğimiz bir daha telaffuz etmiyorum. Akıllarda yanlış kalmasın diye. Hour, hour. Buna benzeyen bir kelime daha var. Bunu aslında biz homofon olarak da söyleyebiliriz. Bir harf fazlalığıyla aslında benzer türlü telaffuz ediliyor. Bu da saat kelimesi. Yani şu saat veya duvar saati değil. Bildiğimiz saat, bir saat, iki saat anlamındaki saat. Bu da H ya da H harfiyle başladığı için onu hour veya whore olarak okunduğuna şahit oldum. Bizzat kendi öğrencilerim bunu söylüyorlardı. Ama ben dedikten sonra söylemeyecekler artık. Sen de söyleme. O da yine hour olarak okunuyor. Bak, H harfinin olması aslında burada hiçbir şey değiştirmedi. Yani H sesini vermiyor, söylemiyorsun. Bunu da aynı şekilde hour veya hour olarak telaffuz edebilirsin. Galiba hepsi bitti çıkardığım listeden. Tabii bunlar çok ama ben en yaygın kullanılan, yapılan yanlışlar, en çok duyduklarım bu 3 sene içinde. Bunları derledim. Umarım sana da yardımcı olmuştur. Fazlasını da verip beynini yakmak istemiyorum. Çünkü daha gidecek çok yolumuz, yapacak çok işimiz var. Bugünlük bu kadar. Bir kahve söyle de karşılıklı içelim. Hadi görüşürüz.